Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber neden video atamadığımı konuşacağım. Çünkü arkadaşlar ben 4. sınıfım. Canlı derslerim oluyor arkadaşlar. O yüzden zorlanıyorum bazen video atmak için. Bu video ama arkadaşlar 9 abone olduk. 10 aboneye özel çok güzel şeyler olacak. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bir abone sonra oluyoruz 10 abone. Ve güzel bir seri başlıyor arkadaşlar. Çok güzel bir seri başlıyor. Onu diyorum. Onunla ilgili arkadaşlar. Yani zevkli şeyler göreceksiniz bu kanalda. Eğleneceksiniz. Evet, Muaz'ı görüyorsunuz hatta şu anda. Konuşmak ister misiniz mikrofon? Yok.
Demek Cansu'yla çocukluk arkadaşısınız.
Neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.